Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber ikinci eleştiri videosu yapacağım. Eleştiri konusu YouTube'da küfür, kötü yorum, küfür eden insanlar. Şimdi mesela boş ver ya. Anaya, babaya, akrabaya işte küfür ediyorlar. Ama sana, sen kendine küfür edilmesini istemiyorsan başkasını da etmeyeceksin kardeşim. Kimseye etmeyeceksin. Küfür, kötü yorum. Mesela eleştiri yapabilirsin videolarda. Yani ona bir şey denilmez. Ama küfür etmeye hakkın yok. Günaha giriyorsun. Belki Allah bilir ama cehennemlik bile olabilirsin. Ama belli değil. Tövbe edersin. Kurtulursun. Onu Allah karışır. Ama çocuk adamlara falan kötü yorum yazmayın. Bana da yazıyorlar bazı videolarda. Küfür iyi bir şey değil. Mesela bak ben videolarda hiç küfür etmedim. Hep ben size örnek olmak için hep örnek videolar, küfürsüz videolar. Ama videoda sokakta küfür eden insanlar videolarda olabilir benim videolarımda. Ama onlar ediyor. Ama ben de uyarıyorum çocukları. Küçük yaşta küfür eden çocuklar var. Mahalledeki küçük kardeşlerime uyarıyorum. Küfür iyi bir şey değil. Çocuk 8, 7-8 yaşında ne biçim küfürler ediyor. İsim vermeyeceğim. Benden benim bilmediğim küfürleri biliyor. Bunu izleyen anne babalar varsa çocuklarınızda kötü örnek olmayın. Çocuklarınıza
Neden? Bozuk lazım 50 kuruş.
iyi örnek olun.
Eyvallah.
Ama bu videoda da kötü yorumlar, küfürler, YouTube'daki aşağıdaki yorumlara küfür yazmayın arkadaşlar. Mesela bana bayağıdır kötü küfürler ettiler çoğu videolarda. Çoğu YouTuber'ların da altındaki yorumlara baktım. Çok iğrenç küfürler ediyorlar. Onlara edilmiş küfür aynı bana edilmiş gibi his veriyor. Onların yerine ben üzülüyorum. Bu videoda biraz konumuzda değil ama karanlık oldu biraz. Görüntüde biraz sıkıntı olabilir. Ben 8 aydır uğraşıyorum. Hiç kötü kimseye YouTube'da küfür etmedim. Siz de benim gibi olup karşı videoda adam veya kim olursa olsun o videoda ne yaparsa yapsın bir eleştirebilirsiniz. Ama küfür alttaki yorumlara küfür yazmayın. Aa, şimdi karanlık oluyor. Küfür yazmayın. Ha, başka. Tamam hadi, konumuz bitmiştir. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.